Baktığında mazi yaradır geride kalana.
12'ler ders kitabınızın sayfa 204'ünde süreklilik konusunu bitireceğiz inşallah bugün. Haydi başlayalım. Örnekle konuya giriş yapalım. Fx kare, x kare, x üzeri 5 eksi x kare artı 1 şu fonksiyonun sürekli olduğu en geniş tanım kümelerini bulunuz. Arkadaşlar fonksiyonlarda tanımsız yapan yerler hariç zaten her şey sağlar. Misal bu fx x kareyi sen tanımsız yapabilir misin? Yapamazsın. Peki bu gx'teki x üzeri 5 x kare artı 1'i tanımsız yapabilir misin? Yapamazsın. Aynı şekilde bunu da tanımsız yapamazsın. Tanımsızlığı biz nasıl yapıyorduk? Ya paydayı sıfır yapıyorduk. Misal x eksi 5 yukarıda x kare artı 2x artı 3 dedik misal. Şimdi biz burayı tanımsız yapacağımız değerimiz nedir? 5'tir. X'e 5 verdiğin an payda 0 olur. Payda 0 olmaması gerek ama. Hemen bunu tanım kümesine ne dersin? Reel sayı eksi 5 dersin. İşte tanım kümesi dediğimiz bu. Yani tanımsız yapanlar hariç diğerleri demek. Başka tanımsız yapanlar neydi misal? Çift dereceden kökün için negatif yapan yerlerdi misal. X eksi 5. Şimdi bizim tanım kümemiz ne olması lazım burada da misal? X eksi 5'in sıfırdan büyük eşit. X'in de 5'ten büyük eşit olması lazım. Tanım kümesi dediğimizde 5'ten sonsuza kadar bunun tanım kümesi vardır deriz. Yani böyle şeylere dikkat edeceksiniz. Tanımsız yapan yerler hariç diyeceksiniz. Örneğin bu örneğe bakalım şimdi. Şu fonksiyonun diyor sürekli olduğu en geniş küme. Sürekli olduğu yani tanımsız yapan yerler hariç en geniş küme diyor. Tanımsızlık kim yapar burada? Paydamızın sıfır olacağı x'in 2 değeri yapar. O zaman biz ne deriz? Reel sayılar eksi 2 hariç biz her yerde sürekliyiz deriz. Şimdi aynı mantıkla bu örneği de yapalım. Paydayı 0 yapmaya çalışalım. Çarpanlarını ayırmaya çalışıyorum. X'e x dedim. Bu 3'e 1 desem olmaz. Ortayı vermedi. Sileyim bakayım. Bir de eksi 3'e eksi 1 vereyim. Yine ortayı vermedi. Ne yapacağız o zaman? Gelin şunun bir diskriminantına bakalım. Çarpanlarını ayırlamayınca genelde diskriminanta bakıyorduk. Diskriminant dediğimiz şey b kare eksi 4ac idi. 4ac. Şimdi burada a dediğimiz yerde 1 var. B dediğimiz yerde eksi 3, karesi 9. Eksi 4 çarpı a dediğimiz yerde 1 ve c dediğimiz yerde 3 var. Bunlar çarptığımızda ne oldu? 9 eksi 12 eşittir eksi 3. Aha. Diskriminant sıfırdan küçük. Diskriminant sıfırdan küçükse hemen yazak gene de buraya. Diskriminant sıfırdan küçükse kök yoktur. Kök dediğimiz sıfır yapan değer yani. Kök yoktur. Alt tarafı hiç sıfır yapamıyorsam o zaman bunu hiç bozamıyorumdur. Çözüm kümende ne olur o zaman? Reel sayıların kendisi ne versem vereyim sağlar olur. Yani süreklidir, devamlı.
Fonksiyonu vermiş. Bu fonksiyonu her x gerçel sayı için sürekli olduğuna göre. Demek ki paydayı bunlar da sıfır yapamıyorlar. Paydayı sıfır yapamıyorlar ne demek? Kök yok orada demek. Hemen şu 4x kare eksi mx artı 9'u yazdım. Bunun demek ki kökü yok. Diskriminantı sıfırdan küçük diyeceğim. Diskriminant dediğimiz şey b kare eksi 4ac idi. Şimdi burada b dediğimiz yerde m var. M kare eksi 4 çarpı 4 çarpı c dediğimiz yerde 9 var. M kare eksi 144 sıfırdan küçükmüş. Yani şuraya sıfırdan küçük yapalım. Eksi 144'ü karşıya atalım. M kare küçüktür 144'ten. Peki her iki tarafın kökünü aldığımızda bir harf kök dışına çıkarken mutlak değer şeklinde çıkıyordu. Unutmayın. Mutlak değer m küçüktür 12'den. 144 12'nin karesi çünkü. Bir mutlak değer 12'den küçükse ya eksi 12'den fazladır ya da artı 12'den azdır. Ne demek bu? Eksi 11, eksi 10, nokta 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 0, nokta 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 11, 12. Pardon 12 yok. 11 pozitif, 11 negatif var. 22 etti. Bir de 0 var. 23 tane sayı vardır bunların arasında. Fonksiyonun sürekli olduğu en geniş küme reel sayı eksi k. Aha bir tanecik sayı varmış paydayı sıfır yapan. Ne demek oluyor? Tek kök var. Tek kök olduğunda benim diskriminantım sıfıra eşitti. Hemen yazalım onu. Tek kök varsa. O zaman gelin buranın diskriminantını sıfıra eşitleyelim. A'yı bulalım. Hemen b kare yani eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 çarpı a çarpı 9'un ne olması lazım? Sıfıra eşit olması lazım. 4 eşittir 36a. Hemen her iki tarafı 36'ya bölelim. Böldüm, böldüm. A eşittir. Buradan ne geldi? 1 bölü 9. Bana A'yı sormuyor ama. A'nın yerine 1 bölü 9'u gelin burada yazalım. Denklemimizi yeniden kuralım. 1 bölü 9 a kare eksi 2 a kare değil x kare eksi 2x artı 9. Ne kadar gıcık duruyor değil mi x kare yanındaki 1 bölü 9? Eşittir ne de olsa biz buraya ne diyeceğiz? 0 diyeceğiz. Kök bulacağız. Gelin şurayı bir 9'la genişletelim. Burayla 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 çarpalım. O 1 bölü 9'dan kurtulalım. 9 ile 1 bölü 9'u çarparsam ne olur? 9'a gider x kare. 9 ile 2'yi çarparsam 18x. 9 ile 9 çarparsam da bu arada bu artı 9'du. 80 artı 81 yapar. Eşittir 0. Bu da x eksi 9'un karesidir. Yani bunu 0 yapan değer. Buradan x eşittir ne gelir? 9. İşte 0 yapan değer bir tane, o da 9. İşte bize de zaten k nedir diye soruyor. O da k 9'dur. Çünkü 9 0 yapıyor paydayı. Tanımsız yapıyor yani.
Grafiklerin üzerinde bir şeyin sürekli, fonksiyonun sürekli olup olmadığını göstermek çok zevkli arkadaşlar. Şimdi bunu hortum gibi düşünün. Suyu şuradan ver ettim. Buradan akar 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 akar. Herhangi bir delik yoksa bir yerden fışkırmaz. Aha buradan çıkar değil mi suyumuz? İşte süreklidir bu suyun durumu. Yani bu fonksiyon üzerinde her nokta süreklidir. Örneğin şuradan suyu ver etsek buradan akar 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 gelir ama burada bir delik var. Buradan su fışkırır. Sürekli olmaz. Buradan daha azı gider. O yüzden bu noktada süreklilik bozulmuştur. Burada sürekli, burada sürekli ama bu noktada sürekli değil. Aynı şekilde bakın buradan suyu ver ettiğinizde aha su buradan fışkırır. Buraya hiç gitmez. Yine A noktasında sürekli değildir. Ya da buradan suyu ver etseniz buraya kadar gelir. Buradan fışkırır ama buna gitmez. Yani çocuklar suyu muyu boş verin. Böyle atlamalı yerlerde bir kere süreklilik yoktur. Süreklilik niye yoktur biliyor musunuz? Size biraz da bilimsel anlatayım. Şimdi bu noktanın sağından ve solundan limitlerinin eşit olması lazım. Bakalım bu taraftan gelirken sen buradaki bir değere yaklaşırken sol taraftan gelirken nereye yaklaşıyorsun? Buraya. Mesela buraya y1, y2 diyeyim. Sağdan soldan yaklaşırken birisinin limiti y1'e yaklaşırken diğerinin limiti y2'ye yaklaşıyor. Limitleri farklı. Sağdan soldan limitlerin eşit olmazsa orada süreklilik olmaz. Ha ezber yapmak istiyorsan böyle atlayan yerde limit olmaz de. Bir de fonksiyonda şöyle bir delik görürsen o delik o noktada sağlamıyordur. Yani orada da süreklilik yoktur de. Ha dediğim de buydu zaten. Bakın burada sürekli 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 ama bu noktaya geldiğinde süreksiz oluyor. Onu demek istedim. Şimdi bu öğrendiklerimizi burada uygulayalım. Misal burada sürekli olmayan noktalar bulun diyor. Eksi 3'te bir kere süreklilik yoktur. Atlama var bakın burada değil mi? Sonra geldim buraya. Eksi 1'de de sürekli değildir. Bakın burada da atlama var. Sonra burada gördüğünüz gibi sürekli sürekli sürekli. Aha buraya geldi de sürekli olmadı. 2'de de sürekli değildir. Sonra baktım geldim buralarda hep sürekli. O zaman nedir? Eksi 3, eksi 1 ve 2 noktalarında sürekli değildir. Sürekli değildir. Bu fonksiyonda da bize sürekli olduğu en geniş aralığı soruyor. Şimdi arkadaşlar sürekli olduğu yani x'lerimize bakacağız. Burası kare olduğu için eksi 1'den başlarım. Nereye kadar sürekliyim bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3'e kadar sürekliyim ama 3 dahil değil. Niye? Buradaki 3'ün içi boş. İşte sürekli olduğum yer burasıdır. Gördüğünüz gibi herhangi bir kesinti, delik hiçbir şey yok. O yüzden bu aralıkta sürekliyimdir derim. Sürekliyim.
Bu örnekte de fx'in diyor x eşittir 2 apsisli noktasında sürekli olup olmadığını bulunuz diyor. Şimdi sağdan limit, soldan limit ve o noktadaki değerlerin hepsinin aynı çıkması lazım. Yani şurada da siz eksi 2 verdiğinizde, şurada da eksi 2 verdiğinizde 5 çıkması lazım. Çünkü o noktada şöyle bir eksi 2 diyelim. Eksi 2 noktasında sağdan soldan bir de kendisi aynı değere yaklaşması gerekiyor. Hadi şurada bir eksi 2 verelim. Eksi 2'nin küpü eksi 8. Eksi eksi 8 bir de eksi 2 var. Bu da ne yapar? Artı 8 eksi 2 o da 6 yapar. Ama bak bu ortada biz ne dedik? 5 oluyor dedik. Aha, hata gelmeye başladı. Şimdi şuraya bakalım. Eksi 2 verin burada. Eksi 2 verirsem 4 artı 2. Bak burada da 6 yaptı. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Koordinatta şöyle eksi 2'ye yaklaşıyorsun. Eksi 2'nin içi boş. Şimdi eksi 2 iken nereye yaklaşıyormuş bunların ikisi de? 6'ya yaklaşıyormuş. Sağdan da yaklaşsam soldan da. Yalnız eksi 2 noktasında 5. Hemen şuraya bir eksi 2 noktası diyelim. Buraya gitmiyor. Eksi 2 noktası gördüğünüz gibi şurada bir karalı. Yani grafik olarak görmek isterseniz aha böyle. Yani ne demek istiyoruz biz? Eksi 2'yi burada da versek, burada da versek hepsinin 5 çıkması gerekiyordu diyoruz. Bakalım x eşittir 1 noktasında sürekli olup olmadığına bakacağız. Şimdi ortaya bir bakalım süreklilikte neydi? X 1 verdiğimde 4 çıkıyorsa yukarıda da verirsem 4 çıkması lazım. Aşağıda da verirsem 4 çıkması lazım. Yukarıdaki denklemde 1 verelim buralara. 1, 1 verirsem 1'in karesi 1 artı 1 artı 2. Ne çıktı? 4. Aha bak bu tuttu. Bak buraya 4 dedik çünkü. Aşağıdaki denklemde 1 verelim. 5 çarpı 1 eksi 1. Yani o da 4 çıktı. Aha alt 4 üst 4 kendisi de 4. Aha bu süreklidir. Bu bir noktasında diyeceksiniz. Bu fonksiyon da x eşittir 3 noktasında sürekli ise bakın 3'e sağdan ve soldan yaklaştığımda değerlerin aynı olması lazım. Yukarıdaki denklemde x'e 3 vereyim. 2 kere 3 6 artı a'nın eşit olması lazım. Aşağıdaki denklemde de 3 verirsem 9 eksi 3a artı 1'e. Eksi 3a'yı buraya şutlayayım hemen artı 3a diye. Ne yaptı burası? 4a. Burada ne oldu? 9 1 daha 10. Onun yanına eksi 6'yı atalım. 10 eksi 6. 4a eşittir 4. A da buradan ne gelir arkadaşlar? 1 gelir. A değerini bulunuz diyor. A 1 olursa sürekli olur. Biçiminde fx fonksiyonu x eşittir 4 apsisli noktasında sürekli değilmiş. Yani 4 yazdığımızda x yerlerine eşit olmuyormuş. Zaten a'nın alamayacağı değeri soruyor. Hemen x yerine ne yazalım? 4. 4a eksi 2 eşit değilmiş. X yerine aşağıda 4 yazarsam 16 artı 2a'ya. Bu 2a'yı buraya atarsam eksi 2a diye geçer. 4a'dan 2a çıkartırsam 2a kalır. Eşit değildir. Eksi 2'yi de karşıya atayım artı 2 diye. Toplarsam ne olur? 18. Her iki tarafı da 2'ye bölersem a eşit değildir 9'a deriz.
Biçiminde tanımlı fx fonksiyonu x eşittir eksi 1 ve x eşittir 2 apsis noktalarında sürekli olduğuna göre. Sürekli ise yerlerine koyduğumda sağlıyordur sağdan soldan. Şimdi 1'in sağ ve soluna bakalım. 1'in az tarafına yaklaşırken aha buraya geliyoruz. 1 dediğim şey eksi 1 pardon. X yerine eksi 1 koyarsam burada ne olur? Eksi a artı 2 eşit olması lazım. İkinci denklemde eksi 1 koyunca. İkinci denklemde eksi 1 koyarsam eksi 1'in karesi ne olur? Artı 1. Eksi 1 ile de b'yi çarparsam eksi b. Ne yapalım gençler şimdi? Şu eksi a'yı buraya atalım. 1'i buraya atalım. Eksi a buraya artı a diye gelir. A eksi b eşittir. 1 de oraya eksi 1 diye gider. 1 olur. Şimdi bir de 2 sınırına bakalım. 2 sınırında da bakın sürekli olduğuna göre diyor. O zaman ne yapacağız? 2'ye sağdan soldan yaklaşacağız. Eşit olacak. Sağdan soldan derken aha bakın bu azdan yaklaşırken 2. Hemen 2 verelim orada. 2'nin karesi 4 artı 2b eşit olması lazım. Aşağıdaki denklemde de 2 verirsem x yerine ne olur? 4a eksi b olur. 4a eksi b. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şu b'yi de buraya atalım. 4 eşittir eksi 2b diye geçer bu arada. 4a eksi 3b olur. Şimdi birinci denklemimiz burada. İkinci denklemimiz de burada. Ne yapacağız şimdi? Gelin şu birinci denklemi biz bu tarafa eksi 3 ile çarparak atalım. Eksi 3 ile çarpıyorum. Eksi 3a artı 3b eşittir eksi 3 oldu. Altına da getiren bunu yazalım. Ne oldu? 4a eksi 3b eşittir 4. Niye böyle yaptık? B'ler gitsin diye. Bakın B'ler gidiyor. Toplarsam burada da 1a kalıyor. Burada da 1. A 1'miş. Bana neyi soruyordu? A ve B değerlerini. B değerini de bulalım. Şimdi şu denklemi getirip şurada yazayım. A 1'dir. 1 eksi B eşittir 1 ise o zaman ne olur? B de buradan 0 çıkar. A 1'dir. B 0'dır. Cevap budur. Fx fonksiyonun grafiği verilmiş. F artı gx fonksiyonu 1 noktasında sürekliymiş. Yani 1'e sağdan da yaklaşsak soldan da yaklaşsak demek ki değerleri eşit oluyormuş. Hadi yazalım o zaman. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken fx, f1 diyelim hatta. Sonra bir de limit x 1'e yine sağdan yaklaşırken g1 diyelim eşittir. Limit x 1'e azdan yaklaşırken f1 ile yine limit x 1'e azdan yaklaşırken g1 diyelim. Şimdi bize zaten bakın neyi soruyor? 1'e sağdan yaklaşırken ve soldan yaklaşırken g'lerin farkını soruyor. O zaman biz ne yapalım? Bunu bu tarafa atalım. Şurayı da karşıya atalım. Burada ne oluşur? Limit x 1'e pozitif taraftan yaklaşırken g1, Ya da gx de diyebilirsiniz. Eksi limit x 1'e azdan yaklaşırken gx. Burada ne vardı? Önce bunu bir yazalım. Limit x 1'e azdan yaklaşırken f1 dedik ama fx demeliydik. Eksi öbür taraftan ne geldi? Limit x 1'e fazladan yaklaşırken fx. Şimdi fonksiyon da fx'i vermiş zaten. 1'e sağdan soldan yaklaşalım. Şimdi bize sağdan yani pozitif taraftan yaklaşırken nereye gidiyoruz biz? 2'ye yaklaşıyoruz değil mi? Hemen pozitif taraftan giderken 2'ye yaklaşıyormuşuz. Eksi. Şimdi bir de az taraftan yaklaşalım. Negatif taraftan yaklaştığımda fx'im nereye gidiyormuş? 4'e. O 4'ü de yazdım. 4'ten 2 çıkart. Cevabım 2 oldu. Bakın sorduğu yerle bizim bulduğumuz şey aynıdır. Cevap nedir o zaman? 2'dir. Burada programla bul diyor ama biz manuel bulalım. Çünkü sınav esnasında karşımızda bilgisayarda olmayacak, programda. Şimdi biz kritik noktalara bakarak aslında anlayabiliriz sürekli olup olmadığını. Mesela 2 noktasında bunlar ortak. Hemen burada da 2 verelim ve aşağıda da 2'yi verelim. Eşitse süreklidir diyelim. Şimdi yukarıdaki denklemde 2'nin karesi 4 eksi 2 acaba eşit midir diye soruyoruz. Aşağıdaki denklemde 2 verirsem 2 artı 3'e. 2 eşit midir 5'e? Değildir. O zaman 2 de sürekli değildir. Sürekli değil. Şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. Diğeri dediğimiz bir de ortak olan ne noktamız var? 3 olan noktamız var. 3 olan noktaya bakalım. Şurada bir 3 vereceğim, bir de aşağıda 3 vereceğim. Yukarıdaki denklemde 3 verirsem 3 artı 3 acaba eşit midir? Aşağıdaki denklemde veriyorum. 3'ün karesi eksi 2. 3 3 daha 6 yapar. 3'ün karesi 9 eksi 2. Bu da 7 yapar. 6 7'ye eşit değil. O zaman 3D de sürekli değil. Yani 2 ile 3 noktası hariç sürekli ama o noktalarda sürekli değil. Alıştırmalara geldik. Haydi başlayalım. Fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonun x değerleri için sürekli olmadığı değerleri bulalım. Nerede sürekli değil? Atladığı noktalarda ve delik olan noktalarda. Bakın eksi 2'de atlamış. Hemen eksi 2 iken. Bakalım burada eksi 1'de yine bir atlama var, görüyorsunuz değil mi? Hemen eksi 1'de. Baktım 1'e geldim. Bakın 1'de bir delik var. Sürekliliği bozuyordu bu delikler. 1. Bir de 2 noktasına geldim. Bakın 2 noktasında da bir delik var. O da yine sürekliliği bozuyordu. İşte bu 4 tane noktada süreklilik bozulur arkadaşlar. B'de ne diyor? Fx fonksiyonu limitinin olduğu fakat sürekli olmadığı x değerleri. İşte limitin olup da sürekli olmadığı değerler sadece delik olan noktalardır arkadaşlar. Atlama olan yerlerde limit de yoktur. Ama sadece delik olan yerlerde bakın şurada sağdan ve soldan yaklaştığımda gördüğünüz gibi aynı noktaya gidiyorum. Buradaki bir y noktasına gidiyorum. Orada limit var ama delik olduğu için sürekli değil. Yani 1 ile 2'de limit var ama sürekli değil. Niye ben eksi 2 ile eksi 1'e bakmadım? Orada atlama var. Atlama olan yerde sağdan ve soldan yaklaştığında farklı yerlere gidiyorsun. O yüzden limit olmuyor.
Şöyle diyorum arkadaşlar. Burası böyle delikse bu noktada limit var. Limit var ama süreklilik yok. Sürekli değil diyoruz. Evet, o zaman burada ne diyoruz? 1 ile 2 diyoruz. Fonksiyon veriliyor. Buna göre fx fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş kümede hangi x değerleri bulunmaz? Ne demek istiyoruz? Paydayı sıfır yapanlar hariç diyeceğiz burada. Şimdi paydayı yazalım burada. X eksi 1'imiz var. Bir de x kare eksi 3x eksi 4'ümüz var. Şimdi şurayı çarpanlara ayıralım. X'e x eksi 4'e artı 1 dersem bu çarpanlarına ayrılmış hali x eksi 4 çarpı x artı 1'dir. Şimdi kim var? 1 olamaz. Kim var? 4 olamaz. Bir de ne? Eksi 1 olamaz. Çünkü bunlar paydadadır. Paydayı 0 yapan 3 tane değerdir. Diyor ki en geniş kümede x değerleri bulunmaz. İşte 1 bulunmaz, 4 bulunmaz, bir de eksi 1 bulunmaz. Üçüncü soruda fonksiyonu her x gerçel sayısı için sürekli olduğuna göre diyor. Demek ki sen paydayı 0 yapamıyorsun. 0 yapan değerler neydi? Köklerdi. Demek ki paydada kök yok. Kök yok diyorum bakın. Demek ki diskriminant sıfırdan küçük. Diskriminant dediğim şeyi biliyorsunuz. B kare eksi 4AC. B dediğim yerde eksi 3 var. Karesi 9. Eksi 4 çarpı A dediğim yerde A yazmışlar zaten. C dediğim yerde de 2 var. İşte bu sıfırdan küçük olması lazım. Burayı bir genişletelim. 9. Burası 8A. Karşıya atarım. Eksi 8A'ya artı 8A yapar. Sonradan da bir 8'e bölerim. Gitti gitti. 9 bölü 8. Hatta o 1 tam 1 bölü 8'dir değil mi? A 1 tam 1 bölü 8'den büyükmüş. En küçük tam sayı değeri nedir? 1 tam 1 bölü 8'den büyük olan en küçük sayı 2'dir arkadaşlar. Fonksiyonu vermiş. Fonksiyonun sürekli olduğu en geniş küme reel eksi k. Şimdi gençler bu k bir tanecik bir sayı değil mi? Demek ki bizim bu paydanın kökü bir tane. Kök bir tane ne demek? Diskriminant sıfıra eşit demek. Diskriminant derken b kare eksi 4ac'den bahsediyoruz. Yazayım hadi gene. B kare eksi 4ac eşittir 0 olmalı. B dediğim yerde burada eksi 1 var. Karesi ne yapar? 1. Eksi 4 çarpı 2 çarpı a'mızın sıfıra eşit olması lazım. 1 eşittir 8a yapar. 8'e bölersem de a eşittir 1 bölü 8'dir. Bunu yazdık. A'mız 1 bölü 8'miş. Şimdi a yerine 1 bölü 8'i verelim burada. Sonra denklemimizi yeniden kuralım. Kök bulacağız şimdi. 2x kare eksi x artı 1 bölü 8. Gelin burayı komple bir 8 ile genişletelim. Şu paydadan kurtulalım bunun paydasından. 8 kere 2x kare 16x kare yapar. 8 kere eksi x eksi 8x. Şimdi burayla da burayı çarparsam 8'e gider artı 1. İşte bu tam karedir. 4x eksi 1'in karesidir. Burayı 0 yapan değer de nedir? 4x eksi 1 nasıl 0 olur? Eksi 1 atarım karşıya artı 1 diye. 4x eşittir 1 oldu. Bir de 4'e bölü veririm. Aha. 0 yapan değer. 0 yapan X değeri. Ne demek çocuklar bu? İşte bu K'dır. K neymiş? 1 bölü 4'müş. 1 bölü 4. Şu işlemi bulacağız şimdi sizden. 1 bölü 4 sabit. Arada bölme var. 8 bölü 1 ters çevirip çarpıyorum. 8'de 4 sadeleşti 2. Cevabım ne oldu? 2 oldu. Fonksiyonu vermişler. Bu biçimde tanımlı f fonksiyonu x eşittir 0 apsisi noktasında sürekli iken. Hemen onu bir çözelim. Devamını sonra okuruz. Yani demek ki burada da 0 verdiğimde, hani 0 bunun ikisini de sağdan soldan yaklaştığımızda ortak noktası gibi. Burada da 0 verdiğimizde eşit olacak. 0 artı 4b eşit olması lazım 0 eksi 2a'ya. Eksi 2a'yı o tarafa atalım. 4b artı 2a eşittir 0 oldu. Bu işimize yarar, ileride dursun. Şimdi bir de x eşittir 2 apsis noktasında sürekli değilmiş. O zaman eşit olmayacaklar. Nerede? Şu son iki denklemde x'e 2 yazdığımızda bakın buraya 2, buraya 2 yazdığımda eşit olmaması gerekiyor. 2 kere 2 4 eksi 2a eşit olmamalı 2b artı 2'ye. Hemen bunu bu tarafa attım. Bunu da bu tarafa attım. 4'ten 2 çıkarttım. 2 eşit değildir 2a artı 2b'ye. Sonradan da burayı 2 parantezine alırsak ne olur, eşittir 2. 2'ye de bölelim. A artı B eşit değildir. Neye? 1'e. Bir de neydi arkadaşlar burada? 4b artı 2a eşittir 0 vardı. Onu da yazalım. 4b artı 2a eşittir 0. Bunu da gelin eksi 2 ile çarparak yazalım. Eksi 2b eksi 2a eşit değildir eksi 2'ye diyelim. Sonra gençler burada a'lar gider. 2b eşit değildir eksi 2 olur. B eşit olmamalı eksi 1 olur. Bize alamayacağı değer soruyor ya, o yüzden diyorum eksi 1 olmaması gerek. Fonksiyon her x gerçel sayısı için sürekli ise demek ki bu sağdan ve soldan yaklaştığımda değerleri aynı oluyor. Yani ben burada 2 verdiğimde, burada 2 verdiğimde ne olacak? Ha, burada da x varmış. Oraya da 2 vereceğim. İşte buralara 2 verdiğimde eşit olması lazım sürekli olması için. Birinci denklemde hemen verelim 2'yi. 3 çarpı 2'nin karesi 4 eksi 2 çarpı a 2a eşit olması lazım. Alttaki denklemde verelim şimdi. 2 kere 2 4 artı a. Eksi 2a'yı buraya artı 2a yollayayım. Burada 12 kaldı bakın. Bir de buradan eksi 4 getireyim oraya. Eşittir 2a artı 1a 3a yaptı. Şurası 3a. 12'den 4 çıkarttım. Ne olur burası? 8 eşittir 3a. A da ne olur? 8 bölü 3 olur. Onu soruyor. Biçimde tanımlanan fx fonksiyonu her x gerçel sayı için sürekli olduğuna göre a çarpı b'yi bulunuz diyor. Şimdi her şey için sağlıyorsa demek ki bir noktasında bunlar sürekli. Burada 1 verelim 1 verelim eşit olsun. A eksi 2b'miz eşittir 3 eksi 2a'ya. Şu eksi 2a'yı da buraya atalım. 3a eksi 2b eşittir 3. Bu birinci denklemimiz. Şimdi gelin bir de ikinci denklemi kuralım.
Yani 3 noktasında da sürekli demek ki bakın. Bura 3 sağdan ve soldan yaklaşmak demek. Buraya 3'ü buraya 3'ü vereceğim. Üstteki denklemde 3'ü verirsem 9 eksi 2a eşittir 3b eksi 6. Eksi 2a'yı oraya yollarsam 2a artı 3b yapar. Eksi 6'yı da buraya yollarsam artı 6 yapar. O da 15'tir. Hemen bu iki denklemi birleştirecek olursak ne olur? Bakalım 2a artı 3b eşittir 15. Bu öbürü neydi? 3a eksi 2b eşittir 3. Burada kimi götürtelim arkadaşlar? Gelin aşağıyı bir 3 ile yukarıyı şöyle bir 2 ile çarpalım. B'lere odaklandım şu anda. B'ler gidecek. Yeni denklemlerimizi yazıyorum. Yukarıyı çarpıyorum. 4a artı 6b eşittir 30. Aşağı çarptım 9a eksi 6b eşittir 3 kere 3 9. Toplayacak olursak bu bunu götürür. 13a eşittir 39. A buradan 3 gelir. A 3 geldi. Hemen bu denklemde A yerine 3 yazarsam 3 kere 3 9 eksi 2b eşittir 3. Hemen bunu buraya atayım. 3'ü buraya eksi 3 diye alayım. 6 eşittir 2b. Aha B de 3 geldi buradan. A'yı da buldum. B'yi de buldum. A çarpı B'yi soruyor. Yani 3 çarpı 3'ü soruyor. 3 çarpı 3 ne yapar? 9 yapar. Bir sonraki dersimizde türeve geçeceğiz inşallah. En kısa zamanda karşınızdayız 12'ler veya AYT'ciler. Görüşmek üzere. Bay bay.